Değerli basın mensupları, on yedi Aralık on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihli yargı darbe girişiminde başarılı olamadılar. on beş Temmuz iki bin on altıda başarılı olamadılar. Yapılan tüm seçimleri kaybettiler. Kaybettikleri tüm seçimleri de şaibeli olarak ilan ettiler. Baktılar ki bu iş seçimler olmuyor. Baktılar ki milletimiz bunlara güvenmiyor, bunlara oy vermiyor. Şimdi de terörle kararlı bir şekilde mücadele eden, edilen şu günlerde terörle Cumhuriyet hükümetlerinin en etkili mücadelesini yapan Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemimizin birinci hükümetini, hükümetimizi yalanlarla, iftiralarla, algılarla halkın gözünde zedeleyip küçük düşürmek istiyorlar. Ne Recep Tayyip Erdoğan, ne Binali Yıldırım, ne İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu yalnız değildir. Milletimiz bunların yanında.